O sümüklü Şaban'a ben gül gibi kızımı vermem Ahmet. Sen aklını yemişsin.
Güzel karıcığım, o sümükten daha iyi kısmet mi bulacağız? He? İlyas buraların en zengini, bir tanecik oğlu var. Şimdi bir de Arap şeyiyle de ortaklık etmiş.
Arap şeyi mi? O ne de öyle?
Tövbe estağfurullah. Arap şeyi değil be kadın. Arap şeyhi, şeyhi. Şeyhi. Zengini yani, zengini. Başkanlığı kaybettim zaten, işler iyice sıkıntıya girdi. Yani bu iş olmazsa boku yedik demek. Öyle düşünün.
He. Odur, o boku kendin ya Ahmet. İki dünya bir araya gelse bu iş olmayacak. Aa, koyayım o kafaya. K- Kızın psikolojisini bozsun bak.
Olacak Ümmüye. Bu düğün olacak işte. O kadar. Oflu'yu yenmek için elime bir fırsat geçmiş. Allah aşkına ya. Ya Allah aşkına ya. Allah aşkına. Biraz, biraz anlayış gösterin ya.
Anne. Kızım. Anne ne olur bir şey yap. Anne ben İlyas'ın oğlu o sümüklü Şaban'la evlenmem. Ne olur bir şey yap.
Güzel kızım benim. Sen hiç goy verme kendini, tamam? Ha? Yok ha, buraya yazıyorum. Bu iş olmayacak.
Ya, tamam. Ya yeter, teşekkür ederim. Lan tamam, teşekkür ederim. Tamam da indirin beni.
Başkan, Doğan Spor şampiyon. Oflu Başkan, Doğan.
Ya sen ne yapıyorsun böyle teyyare gibi dolanıyorsun ortalıkta?
Ayıptır söylemesi. Akşam ha o mavi haplardan içtim. Takıldı boğazıma. Ben de kaldım hapile, ne yapayım?
Hasbinallah, sübhanallah ya, kalıpsız. Of! Ya indirin beni, indirin beni ama.
Ahmet emicesi, Şaban'ım okulunu tamamladı. Askerliğini de bitirdi çok şükür.
Çok şükür.
Hayır yani bu salağa nasıl diploma verdilerse. Bu var ya beşinci sınıfta okumayı daha zor sökmüştü.
Aslan parçası gibi evlat yetiştirdim. E işte de benim sağ kolum olacak.
Sıra sıra gökdelenler dikeceğim Trabzon'a.
Ya inşallah, inşallah o günleri böyle hep beraber görürüz.
Ay, bir gökdelenimiz eksikti. Ha bunun yaptığı gökdelen daha ilk günden insanın tepesine yıkılır ya.
Efendim, oğlumdur diye demiyorum ama başta bizim oralar Artvin, Rize, ondan sonra tüm Karadeniz hepsi oğlumun peşindedir. Yani ağzımızı arıyorlar ki acaba kızımızı kendinize gelin olarak alır mısınız diye. O kadar yani.
Ay bunlar var ya ailecek ruh hastası ya. Ha bu çocuğa birini bulun. Beni de kurtarın bundan.
Öğretmenleri bile bilmedikleri konuyu buğa soruyorlar. Zeka çüpü gibi. Her şeyin cevabı var bunda. Bak şimdi. Söyle bakayım Şaban, kirpiler nasıl öpüşüyor?
Gayet dikkatli babacığım. Gayet dikkatli.
Ya.
Duydun mu bak ne dedi? Gayet dikkatli dedi.
Ya kırk yıl düşünsem aklıma gelmezdi. Vallahi şıp diye cevap verdi ya. Kurban olayım ballarını yesin ana.
Bak bak esas ha bunu dinle. La uşağım, gemiler niçin karaya oturur?
Koskoca gemi sandalyeye oturacak değil ha babacığım.
Ya, görüyor musun Ahmet emicesi bilgisayar gibi.
Toplama bilgisayar.
Yalnız Emice biraz yavan oldu tabii. Bence Şaban Ahmet'e baba desin. De bakayım.
Baba de baba. Baba de.
De bakayım.
Baba desin baba de. Baba de.
De bakayım.
Babacığım.
Ay yok ben daha dayanamayırım.
Nur nereye?
E, ga- kahve yapmaya babası.
Kahvelerinizi nasıl alırdınız?
Çok şekerli olsun güzel kızım.
Şekerli.
Efendim, Şaban'ım öyle herkesi beğenmez. Yani Johnny bir kere Nur'a düşmüş, şanslı kızmış. Yani bir evin bir oğludur da.
Bizim kızımız da bir evin bir kızı. Saime Hanım. Hem biz daha edemedik.
Hadi oradan. Eşek değilsiniz ya, böyle yağlı kapıyı bulmuşsunuz.
Ne diyorsun sen Saime Hanım?
Ümmü.
Ahmet.
Ne ettin o?
Ne diyor bu?
Ya duymuyor musun? Neler söylüyor gari?
Doğru söyleyi. Nur bundan iyi kısmet mi bulacak? Kurtaracak kendini işte.
Kendini mi kurtaracak, seni mi Ahmet? Ya kız verirsin. Hurdacıya demir mi verirsin?
E, gelelim sebebi ziyaretimize. E, oğlum kızını beğenmiş.
He.
E, Allah'ın emri peygamberin kavliyle kızın Nur'u oğluma istiyorum.
İstiyoruk.
He.
Ee, kız evi, naz evi. Biz biraz düşünelim.
Aha tansiyonum düştü. Ne sikime düşünüyorsun? He? Tövbe estağfurullah.
Dertler bir olaydı, ağlamak kolaydı. O senin güzelliğin başıma belaydı. Dayanamadı tabii küs kalmaya.
Nurum, kül yüzlüm.
Kadir.
Nur, ne oldu kız, ağlay mısın?
Babam beni İlyas'ın oğlu Sümüklü Şaban'a veriyor.
Ne? Olmaz öyle bir şey.
Oldu bile. İstemeye geldiler.
La yalırım de bırakmam seni o kot kafalı köt verene.
Ya sen de boş boş konuşmaya bayılıyorsun Kadir ya. Bir şey yapacağın yok senin. Bu saatten sonra nikahıma gelirsin.
Gelirim tabii yani.
La evlenirim diyorum, anlamay mısın ya?
Ne diyorsun? Nur? Alo? Nur!
Ya uşağım ne oldu sana böyle?
Olan oldu baba. Ben bu saatten sonra yaşamasam da olur. Ne diyor bana ya? Nikahıma geldi ya.
Saçma sapan konuşup durma. Ne oldu söyle.
Müdahale Ahmet yok mu Kemcük ağızlı?
Hey.
Kime veriyor kızı biliyor musun? İlyas'ın oğlu Sümüklü Şaban'a.
Nasıl?
Yavaş, yavaş. Ay güzel. Güzel. La İdris.
Buyur Büyük Ahmet Başkanım.
Artık Araplarla falan ortaklık kurabiliriz. Dünya çapında inşaat işlerine girmek için dil bilmek gerekiyor. Sende yabancı dil var mı?
Olmaz mı? Altı dil bilirim.
Aferin lan. İşe girerken hiç belli etmedin. Ne ara öğrendin? Hangileri?
İngilizce, Arapça, Fransızca, İspanyolca, Almanca ve Raşar.
La sağ helal olsun la. Bir hemşerin olarak seninle gurur duyuyorum. Nasıl da belli etmedin bu kadar kültürlü olduğunu.
Bu saydığım altı dilde bilmiyorum diyebilirim.
Ne diyorsun?
Turistlere bilmiyorum diyebilirim. Aha bak. I don't speak English. It's French kind Deutsch. Je ne parle pas French. Ana le arif arif elere.
Vay senin bildiğin yabancı dillere sıçayım. La bırak!
Haberası kaldı başkanım haberası.
La git oradan bir büyük daha al. Bu benim içimdeki ızdırabı söndürmedi.
Kadir bende para yok.
E benim de üstümde yok.
Ebe, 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 ebe.
Ebe, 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 ebeun. Senden ne zaman para oldu ki, he? Bana bak, ha o cebindeki akrebi sakın çıkarma olur mu? Daha sonra bozdururuz onu. He. Buldum la. Buradacı.
Buyur abi.
Kurşunu kaçtan alıyorsun?
Demiri bir, bakırı on üç, kurşunu da dört liradan alıyorum.
Güzel. Az bekle bakayım.
Bak bakayım kaç kilo kurşun etti.
Epey bir oldu abi.
Arkadaşı gönderiyorum, parasını o ver. Ümit haydi.
Hmm. Bismillahirrahmanirrahim. Hani Kadir?
Bahçede oturuyor.
Ahmet'in Nur'u o sümüklüye verdiğini duyunca iyice dünyası başına yıkıldı uşağın.
Ne diyorsun baba ya? Ha kavur suratlı Ahmet kızı başkasına mı veriyor?
He ya. Hali hiç hal değil. Gözünü bir noktaya dikmiş öylece duruyor. Hani kendimden biliyorum. Aşık adam öyle poş poş bakar.
Ya o kadar kolay mı sevenleri ayırmak ya? Ben gidip bir bakayım şuna ne oldu ne bitti. La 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 Kadir! Lan Kadir! La Kadir! La Kadir! La Kadir! La ne yaparsın kalk? Tövbe tövbe.
Allah bunu bile beceremedim. Nur'u nasıl alacağım? İp bile beni iplemeyi.
Ne yaparsın Kadir sen ya? Tinimizde var mı kendi canına kıymak? Ne çabuk Allah dersin.
Ya sen ne diyorsun Ofli? Oğlanın halini görmüyor musun?
Ya dünyanın sonu değil ya Kadir.
Dünyanın sonu. Nur benim nefesim, yaşama sebebim abi. Onsuz benim bu dünyada yaşamamın ne anlamı var?
Kes, kes, kes.
Al bu yarısı. İş bitince diğer yarısını da elinde bil.
Anlaştık. Sen o işi oldu bil. Eyvallah.
İdris. Yanaş.
La Kadir ne yapıyorsun orada? İn aşağı bak kediler gibi tam da geziyorsun. İn bakayım.
İnmem abi. Nursuz Trabzon bana dar. Onsuz bu hayata artık dayanamıyorum. Hadi hepiniz hakkınızı helal edin.
Bir kadın için değer mi uşağım? Hani birkaç kadın olsa neyse.
La in aşağı oğlum ya. Yazık etme gençliğine. İn hadi aşağı.
Gel uşağım gel hadi in aşağı. Ben sana katalogdan böyle kanatlı melekler bulurum. Seç seç al.
Kadir! Kadir!
Ne oldu ya?
La Kadir! La Kadir! Allah'ım bana malum mu oldu yoksa? Uşak kendini zaten atmasın. La Kadir! La Kadir! Kadir!
Abi.
Kadir!
La yaşayasın sen. Ya şükürler olsun Allah'ım, şükürler olsun ya Rabbim. Sımba gibisin, yaşayasın ya.
He yaşayırım. Buna yaşamak denirse yaşayırım tabi. Abi.
Ya
Nursuz ben, içi doldurulmuş bir kuş gibiyim. Ötmek istiyorum ama canım yok.
Uşağım deme öyle ya. Neyse kes içeri. Kes bakayım kes. Hey kurban olduğum Allah'ım. Hey.
Ne var ne?
Selamun aleyküm.
Halacığım. Aleykümselam.
Ne oldu? Dikildin kaldın öyle. Beni içeri almayacak mısın?
Ya ne demek, olur mu şöyle şey ya? Buyur buyur.
Çekil önümden, buyuracağım tabii. Sağ mı soracağım?
Halacığım.
Sana bu karıyı boşamadın mı hala?
Ay bir sen eksiktin.
Çekil Altar, çekil.
Sen şimdi Nur'dan vazgeçmiyorsun. Bu çavur suratlı Ahmet de Tedu'ndan vazgeçmeyi. E tabi şimdi buldu İlyas gibi yağlı kapıyı, eşiğinden geri adım atar mı? Atmaz.
Uzatma, ne edecek?
E, geriye kaldı bir tek yol.
Ne?
Nur'u kaçıracağız.
Yese mi değilsin?
Eşe diyorum ya ne?
Abeyim benim.
Halacığım çayın.
Bu ne böyle? İmamın abdest suyu gibi. Git bana akilli bir çay getir. Kendin gibi olmasın.
Tövbe tövbe.
Bomba gibi gördüm seni halacığım.
İyiyim. Herifi öte dünyaya yolladım. Bana karada ölüm yok artık.
Rahmetlinin arkasından niye öyle diyorsun halacığım? Adam sana o kadar mal mülk bıraktı. Ya mal mülk demiş iken şu Arsen'deki arsaları sana vereceğim demiştin halacığım.
He.
He.
Dedim. Dedim. Ne oldu öyle yangından mal kaçırır gibi?
Yok halacığım, ben ondan demiyorum ya. Ya şimdi o arsalar çok değerlendi de üzerine ev yaparık, satarık diyorum.
Bakacağız. Ali Osman nasıl?
E, iyidir herhalde.
Evli mi hala?
Yedinci karıyı da toprağa gönderdi halacığım, sana ömür.
Değil mi? Ay kurban olduğum Allah'ım. Çok şükür ya.
Ne diyorsun hala?
Karışma benim işime. Sen bana bir kurban ayarla. Her verirse kurban keseceğim dediydim. Yerine getireyim.
Şaşırdın mı hala sen?
Yok yok. İki tane olsun. Anca soğur içim.
Tövbe estağfurullah.
Halacığım çayı.
E şimdi de zıkkım etmişsin. Git öne ayarında getir git.
Ayarı nasıl çayım?
Bir şey mi dedin gelin?
Ay <laughs> halacığım ne diyeceğim? <laughs> Şunun şurasında misafirsin değil mi? <laughs> E azıcık nazını çekeceğiz artık. <laughs>
Sensin misafir. Ben yerliyim. Kocam öldü. Burada kalacağım.
Koyayım çarkına. Ee, Ahmet, e, bana bir bakıver kocacığım.
Geldim sevgilim.
Geldim sevgilim. Çağır uşağı, çağır. He.
Bu kadın bu evde kalamaz Ahmet. Ne yap et, gönder o karıyı.
Ben diyorum Mersin Boğazı. Sen diyorsun yandı kıçımın ağzı.
Tövbe estağfurullah.
Ben ne edeyim şimdi Ümmü? Ya halam beni sevmiş saymış yeğenip deyip evime gelmiş. Nasıl gittiğim karıya şimdi?
Nasıl dersen de. Ben o karıyla aynı evde oturamam Ahmet.
Sevgili karıcığım, biz bu zamana kadar ne ettiysek halamın parasının sayesinde ettik. Bak hazır kocası da ölmüş. Eğer onu hoş tutarsan bütün mirası bize kalacak.
Ay senin de, sülalenin de. Of Ahmet ya, of!
Vallahi para musluğunun kesilmesini istemiyorsan halama katlanacaksın. Bu kadar basit.
Allah cezanı vermesin. Puh! Halacığım oldu mu?
Aha şimdi demini tutturmuşsun kız.
Oh.
Organik midir?
Yüzde yüz.
Lan yavaş!
La hani bu takımın santraforu kaleyi topa tutacaktı he? Adam maç boyunca yerinde kımıldamadı, şimdi de deli gibi koşay. Bu nasıl iş arkadaş?
Vallahi ben de anlamadım başkanım. Halbuki ben ona at iğnesi yapmıştım.
Ne yaptın, ne yaptın? La adama atlara yapılan iğneden mi yaptın?
Atları yapılan iğneden yaptım başkanım. Dört nala koşsun diye.
İyi bok yedin.
Demek ki araba atıymış, sonradan açıldı. Abi, tebrikler başkanım.
La hay senin yapacağın işin içine sıçayım.
Bana ne kızarsın başkan?
Çok konuşma, çok konuşma İdris. Bak yeminle seni var ya havu kaleye file diye gelirim, gelen giden topu koyar sana.
Hocam, Heh. Hocam Mars'ta su bulmuşlar. Bu sudan abdest almak caiz midir?
Sen ha buradan Mars'a kadar gittin de kaldı orada abdest almaz. Akşam namazının abdestini alırsın orada.
Allah razı olsun hocam, çok aydınlandım.
Hocam, zamanın birinde benim dedem babama beddua etmişti. Babam da dün akşam rahmetli öldü. Şimdi benim sorum size şu olacak. Dedemin ettiği beddualar bağ geçer mi?
Yok, herkes kendi götünden sorumlu.
He, haklısın.
Hocam, dünya üç günlük değeri nedir?
Cuma, cumartesi, pazar.
Allah razı olsun hocam.
Ha bunu yapın. Kes ne bagaj. Kes.